30 yılı aşkındır İstanbul'da faaliyet yürüten Adıyaman Derneği bir ilke imza atarak yapılan kongrede Hatice Çiçek Kaplan'ı başkan seçti. Hatice Çiçek Kaplan, Gersoyder Derneği'nde gerçekleşen kongrede yaptığı konuşmada ayakta alkışlandı. Başkan Hatice Çiçek Kaplan, 1987 yılında İstanbul'da kurulan ilk ve tek derneğin kendi dernekleri olduğunu kaydederek yeni yapılacak dernek binasının çalışmaları hakkında bilgi veren Kaplan, ebediyete uğurladıkları dernek başkanı Mehmet Deniz'in hayali olan kültür merkezini yapacaklarını söyledi.
Kadim medeniyetler şehri, huzur ve hoşgörü kenti. Birçok dinin ve dilin bir arada yaşadığı Adıyaman'ımızın kadim halkı. Hepiniz hoş geldiniz. Şima xeyr ameyê. Ben bir Zaza olarak şima xeyr ameyê demek istiyorum. Ve bir Kürt olarak hûn bi xêr hatine. Çok sesliliğe ve çok kültürlüğe sahip ve alışkın olduğumuz halkımızın değerlerinden kopmadan birlik ve beraberliğimize en çok ihtiyaç duyduğumuz günlerden geçiyoruz. Bu bağlamda ilke olarak itiraz ettiğimiz hiçbir şeyi yapmayacağız. Bildiğiniz üzere 1987 yılında İstanbul'da kurulan ilk ve tek dernek Adıyamanlar Derneği. Sultanahmet'te bulunan mevcut dernek binamızı yerinin küçük olması, iş yeri iş sahasında olması ve trafik ve park sorunu gibi sebeplerden dolayı satma kararı alıp satmış bulunmaktayız. Akabinde Halkalı'da Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi yakını ve metro durağı karşısında 550 metrekare arsa satın aldık. Önümüzdeki süreçte almış olduğumuz arsayı kültür merkezi yapma arzusundayız. Temennimiz ülkemize ileri derecede demokrasi inşa edilecek yarınların olmasıdır. Ülkedeki bütün sorunların barışçıl yollar ile çözülmesini umut ederek sizlere bir şiir armağan etmek istiyorum. Yarına arınmış, sağlıklı bir dal gibi uzuyoruz. Yarıp çıkacağız bu taş yığınını, yaşanılan hiçbir şeyi unutmadan. Büyüyerek, gelişerek, görerek her şeyi. Kırılmadan, düşmeden toprağa, ürün vermek görevdir bizim için. Aklımızın altın defteri açılacak bir gün. Dostlarımız vardır, düşmanlarımız, sevdiklerimiz, oğlumuz, kızımız ve bitip tükenmeyen, yok edilemez umudumuz. Bildiğiniz üzere yakın zamanda dernek başkanımız Mehmet Deniz Bey'i ebedi hayata uğurladık. Şahsında ve derneğimizde emeği çok fazladır. En büyük hayali almış olduğumuz arsaya bir kültür merkezi inşaat etmek idi. Bu bayrağı biz devraldık ve bu hayali gerçekleştireceğiz. Bu bağlamda kendisine Allah'tan rahmet, yönetim kurulu arkadaşlarımıza hep ve hepinize tekrardan başsağlığı diliyorum. Geçmişten bugüne kadar görev almış bütün yönetici arkadaşlarımıza, yönetim kurulu arkadaşlarım adına teşekkür ediyor. Ayrıca bu pazar gününüzü ayırıp buraya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.